Merhaba arkadaşlar. Şimdi metallerin bazlarla ne gibi bir tepkimeye girdiğini göreceğiz. Elimizde e, biraz sodyum hidroksit, e, birazcık da su var. Deneyimize başlayalım. Sodyum hidroksiti e, alüminyum folyonun üzerine dağıttım. Şimdi üzerine birazcık da su ilave edeceğim. Birkaç damla. Gördüğünüz üzere tepkimeye girmeye başladı. Alüminyum folyonun gövdesinde delik açmaya başladı. Deneyimiz burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler.